Merhabalar arkadaşlar, yeni bir karakter tanıtım videomuza daha hoş geldiniz. Bugün bir önceki videoda da söylediğim gibi Zarya'yı tanıtacağım. Hızlıca hemen başlayalım. Zarya bildiğiniz gibi bir tank ve benim de en sevdiğim karakterlerden birisi. Şuradan göstereyim. Zor da bir karaktermiş. Hemen kostümleriyle başlayalım önce. Bende bir sürü mavi kostüm varmış ama bunlar bildiğiniz gibi renk değiştiriyor. Yine de bayağı bir rengini değiştiriyor yani. O konuda hoşmuş. Biraz daha ekstra renk değiştiriyor herhalde. Çok da bir fark göremedim açıkçası. Siz gördünüz mü bilmiyorum. Bunlar da Legendary kostümleri. Bu hoş, güzelmiş. Arctic. Yani bunlar çok benziyor birbirine. Gotik bir tip, endüstriyelmiş bu da. Güzel. Hemen emotlarına bakalım. Bring it on. <laughs> Artistik. Ezerim seni diyor burada da. Rus ablamız gücünü gösteriyor. Victory pozlarına bakalım. Casual. <laughs> Silahıma bak. Bir de flexing. Hemen bir de highlight introlarına bakalım. Deadlift. Güzelmiş. Maximum charge. This is strength. Burada da gücünü gösteriyor. Bu bildiğiniz gibi Play of the Game aldığımızda çıkacak olan şey. Victory Pose ise oyunun sonunda eğer bizim takım kazanmışsa takımın resminde gözükeceğimiz halimiz. Şimdi dilerseniz hemen kabiliyetlerini ve oyun içi görüntülerine bir bakalım Zarya'nın. Practice Range kısmına geldik yine. Şimdi hızlıca bir skill'lerine bakacağız Zarya'nın. Ondan sonra bakalım oyun içine de geçeceğiz.
Together we are strong.
Şuraya geldim. Hemen F1'ime bastım. Skill'lere tek tek bakalım. Left shift ile başlayalım arkadaşlar. Particle Barrier. Barrier. Shift tuşuna bastığımız zaman kendi etrafında bir bariyer oluşturuyor Zarya. Bir koruyucu kalkan. Damage absorblayan. E tuşuyla ise aynı kalkanı başka bir takım arkadaşına daha veriyor. Yani left shift ile, shift tuşuyla kendimize aldığımız kalkanı E tuşuyla başkasına da verebiliyoruz. İkisini aynı anda da atabiliyoruz yani hem kendimize hem başkasına. Silahı, birdeki silahı, başka silahı yok zaten. Particle Cannon diye adlandırdığımız silah yakın mesafede uzun bir lazer ışını gönderiyor. Uzak mesafe içinde sol klik ile Pardon, sağ klik ile sol klikle enerji lazer, sağ klik ile ise bir enerji topu gönderiyor. O gittiği yerde patlıyor ve etrafa bir knockback efekti de yapıyor ufak bir tane. Pasifi enerji. Eğer bir kalkanlı kişi damage yerse, hasar alırsa kalkan üzerindeyken bizim enerjimiz artıyor ve enerjimizin artması demek de hasarımızın artması demek. Yani atıyorum ben takım arkadaşıma E ile kalkan verdim. Sonra o combat'ta o kalkanlıyken damage yedi, hasar yedi. Bu benim hasarımın artmasını, Zarya'nın hasarının artmasını sağlıyor. Öyle bir güzel bir şey. Aynısı kendimizin üzerindeki kalkan için de geçerli. Gravitation Surge ise Ultimate skill'i, bir top gibi bir şey atıyoruz arkadaşlar bir bölgeye ve o bölgede kara delik oluşturuyor. Yakınındaki herkesi kendine çekiyor. Bir anda herkes oraya toplanıyor. Bayağı da uzun bir süre boyunca bekliyor orada. Kimse oradan hareket edemiyor, yani dışarı çıkamıyor ama skill veya düz vuruşlarını kullanabiliyorlar. Öyle güzel bir ulti. Şimdi gördüğünüz gibi Zarya'nın sol kliğinin mesafesi çok kısa. Ancak buradan yetişebiliyorum. Buradan yetişemiyorum. Sağ klikle ise istediğiniz kadar uzak, uzak mesafeden eğiminiz iyiyse tutturabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Çünkü bir açılı bir atış, eğimli atış yapıyor. Yer çekimi etkili. Şimdi bakalım yakından hasarı artıyor mu? Artmıyor gibi geldi bana. Gördüğünüz gibi uzaktan veya yakından aynı hasar yapıyoruz. Çünkü bir lazer ışını. Mesafesi değişmiyor. Hemen bir shift ile kendimize kalkan verelim. Shift'e bastım. Kendi etrafında bariyer çıktı gördüğünüz gibi. Tabii size gösteremedim ama olsun. Gördünüz zaten etrafta pembeyi. Takım arkadaşımın üstüne geldiğim zaman işte böyle E işareti ve bir target işareti çıkıyor. E'ye bastığım zaman ona kalkan verdim. Cooldown'ları çok uzun değil. 10 saniye veya daha kısa ikisinde cooldown'u. O yüzden sürekli atsanız çok güzel olur aslında. Hem size damage kazandırıyor hem de takım arkadaşınızı ve kendinizi koruyorsunuz. Mesela şimdi bu arkadaşımız hasar alıyor. Gördüğünüz gibi önde mouse'umun, crosshair'ımın olduğu yerde 0 yazdı şimdi. Az önce 6 idi. O benim enerjimi gösteriyor. Gördüğünüz gibi hasar aldıkça artıyor. Ve bunun artması demek damage'imin artması demek. Hemen ultimate skill'imizi de atalım. Şurada göstereyim size.
Geldim buraya ve attım. Gördüğünüz gibi hepsini etrafına çekti. Hepsini. Sonra buraya sürekli şekilde takımınızla birlikte vurursanız büyük ihtimalle bir multi kill almanız çok kolay olacak. Özellikle Hanzo ve Junkrat'la da aynı şekilde harika bir combo yapıyorsunuz. Hanzo ile ulti kombosu, Junkrat'la ise direkt düz kabiliyetleriyle yapabileceğiniz kombolar çok güzel oluyor. Tüm takımı öldürebilirsiniz o şekilde, yani düzgün bir ulti üzerine. Aynı şekilde Reaper'la da combo çok güzel oluyor. Yani alan şekilde ulti vuran veya hasar yapan bütün karakterlerle kombonuz çok güzel oluyor ulti ile beraber. Dilerseniz şimdi oyun içinde görelim Zarya nasıl oluyormuş. Evet arkadaşlar, şimdi bir savunma takımında Zarya oynuyoruz. Bakalım neler yapabileceğiz. Şimdi bu haritada şu kapıdan geçirmememiz gerekiyor takımı. Şimdi önde gördüğüm kişilere, önde saldırmaya çalışan kişilere kalkanımı atıyorum öncelikle. Gördüğünüz gibi hemen hemen 40 enerji topladım bile. Sadece öndeki kişiye kalkan atarak onun aldığı hasar aracılığıyla ben de kendime bir sürü hasar kazanmış oldum fazladan. Şimdi önde durmam gerekiyor ama bizde bir support karakteri olmadığı için de aslında var, ben göremedim, pardon, özür diliyorum. Yine de dikkatli olmam gerekiyor. Şöyle en önde ben varım yine. Öndeki başka kimse yoksa kalkan vereyim diyecektim ama kimse yok gibi. Çok ileri gitmek istemiyorum. Çok ileri gitmeme gerek yok. Gördüğünüz gibi aslında sol klikle de güzel hasar yapabiliyorum. Ama onlarda da sağlam supportluk var ve öldürdü ikimizi birden. Lucio ve Soldier güzel bir combo ile bizi aldı. Neyse, önemli değil. Biz yine güzel tuttuk. İki kişiyi kaybettik. Üçüncüyü de kaybetmişiz ama diğer arkadaşlar büyük ihtimalle düzgünce tutabilecek. Çünkü biz bayağı öndeydik. Ama Soldier'ı tutamıyorlar gibi gözüküyor. Bakalım. Soldier bütün takımı öldürdü. Nasıl becerdi bilmiyorum ama. Pek bir şey yapamadık bu el ama şimdi ultim de var, bakalım. İkinci point'i tutmak bu bölümde daha kolay biliyorsunuz. Ama karşımızdaki arkadaşlar da gayet güzel oynuyor. Bakalım ne olacak.
Ultiyi de yanlış attım. Pek de havamda oynayamıyorum şu anda ama amaç size göstermek olduğu için sıkıntı yok. Şimdi dediğim gibi önde atakta olan takım arkadaşlarınıza kalkan atmanız sizin yararınıza olacak. Çünkü o kalkan varken hasar aldıkları zaman sizin hasarınız çok daha yükselecek. Aynı şekilde her kombata girdiğinizde kendinize de bir kalkan verirseniz yine damage'iniz gayet yüksek olacak. Çok hızlı bir şekilde kaybetmiş gibi gözüküyoruz ama sıkıntı değil dediğim gibi. Zarya'nın sol kliğindeki o eğimi tutturmak biraz zor. Bu şekilde arkadaşlar. Zarya ile güzel şekilde kaybedebilirsiniz. Şaka yapıyorum. Karşımızdaki arkadaşlar çok güzel oynadı. Biz de elimizden geleni yaptık. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şu Play of the Game'i de gördükten sonra kapatalım, bitirelim videomuzu arkadaşlar.